Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, Videolu Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ister sahura, ister iftara şipşak yapabileceğiniz ıspanaklı tava böreği tarifimle sizlerleyim. Ve sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Buyurun geçelim tarife. Öncelikle yarım kilodan biraz az ıspanağımı yıkadım, doğradım. Bir kabımın içerisine alıyorum. İçerisine tuz, karabiber, iki yemek kaşığı sıvı yağ ekledim ve bir kase de beyaz peynir ekleyip güzelce karıştırıyorum. Şimdi bir kenara alalım. Sosunu yapalım. Bir tane yumurta, dört yemek kaşığı yoğurt, çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ, bir çay bardağı süt ve bir paket kabartma tozunu ekliyorum. Güzelce bütün malzemeleri karıştırıyorum. Şimdi sosumu da bir kenara alıyorum. Uygun bir tavamın içerisini birazcık sıvı yağ ile yağlıyorum. Bir tane yufkamı bu şekilde gördüğünüz gibi e, tavamı kaplıyorum. Kenarları dışarıda kalacak. Toplamda üç tane yufka kullandım. Şimdi sosumun bir kısmını e, böyle bir iki kepçe kadar koydum ve kenarlarına fırça yardımıyla sürüyorum. Şimdi bir tane e, yufkamı parçaladım, böldüm. Bu şekilde diziyorum e, sosladığım yufkamın üzerine. Tekrardan sos döküyorum. Bu şekilde bir tane yufkam bitinceye kadar aynı işlemi tekrarlayacağım. Birazcık buraları hızlı geçtim sıkılmayın diye. Gördüğünüz gibi tekrardan sosladım. Bir tane yufkamı bitirdim bu şekilde. Şimdi iç harcımı içerisine koyabilirim. Ee, ıspanakları kavurmadım. Çiğden koyulur mu diyebilirsiniz ama hiçbir sıkıntı olmuyor. Tavada ağır ağır pişirdiğimiz için onlar da zaten pişiyor. Gayet de lezzetli oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi tekrardan üstüne bir tane yufkamız kaldı biliyorsunuz. Yine aynı işlemi soslayarak devam ettiriyorum. Yufkaları parçaladığımız zaman hem daha ince hamur olmamış olur. O şekilde yapmanızı öneririm. Şimdi yufkamı katlıyorum. Aralarına yine sosumdan koyuyorum. Gördüğünüz gibi her ucunu bu şekilde katlayarak e, soslamaya devam ediyorum. Güzelce katlıyorum ve tekrardan sosluyorum. Kalan sosumu da bu parçayı katladıktan sonra en üste hepsini döküyorum ve fırçayla eşit bir şekilde sürüyorum. Şimdi kısık ateşte ağır ağır pişireceğiz. Güzelce pişirdikten sonra ben tekrar alt üst ederek diğer tarafını da kızarttım. Ee, gördüğünüz gibi her tarafı kısık ateşte güzelce içini çeke çeke pişti. Artık servise alırım. Çevirerek yapın. E, çevirerek her yerine eşit bir şekilde dağılım sağlarsınız.
Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Şipşak tavada ıspanaklı böreğim artık hazır. İçindeki peynir de çok güzel bir şekilde erimiş ve çok lezzetli oldu gerçekten. Bu tarifi denemenizi öneriyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet, şifa, bal şeker olsun. Videolu Yemek Tarifleri kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni gelecek tariflerim için zili tıklamayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.